Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars videosu oynuyoruz. Şimdi marketten bir şey gelmiş, bakalım. Şöyle waffle'ımızı alıyoruz. Yeni şimdi alalım 5 krediye. Oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz oyuna. Yani. Oyuna başladık arkadaşlar. Maçın başlamasına 2 1 0. Şimdi başladık arkadaşlar. Yapıyorum yapıyorum. Vur vur vur. Vuruyorum. Arkadaşlar. Şimdi vuruyoruz. Vuruyoruz. Öldürdük öldürdük öldürdük. Kaç. Öldürdük. Az önce nasıl öldürdük arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Vur vur. Arkadaşlar vuruyorum. Vur vur vur. Arkadaşlar öldürdüm. Şimdi vuruyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abone olup like atın. Lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Rica ediyorum, abone olup like atın. Gerçekten. Hadi başlıyoruz. Ben öldür öldür öldür. Bakın arkadaşlar nasıl öldürdüm. Şimdi devam ediyoruz. Kredi geldi bakalım. Şöyle uçalım. Dur. Ben bir tane taktik veriyorum. Arkadaşlar bak, ikisini aynı anda basıyoruz. Ya olmadı, neyse taktiğim. Şöyle açak. İkisinde de ender çıktı. Kredi al. Şunu al. Altınımızı alıyoruz. Şeylerimizi alıyoruz. Durun şu güç hadi. Aa, iradan açıldı. He, açamamış. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şununla oynayacağız. Gray'la oynayacağız.
Şimdi başladık arkadaşlar. Bunu oynadıktan sonra bitiyor. Arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle vuruyoruz. Arkadaşlar ölüyorum vallahi. Öldüm. Arkadaşlar bir tane daha oynayacağım. Sonra bitsin. Bir tane oynayıp sonra bitiyor. Son bunu oynayıp hemen bitiyor. Oynuyoruz arkadaşlar. Biraz güç puanı toplayalım. Sonra daha güçleniriz, öldürürüz. Aynı Rosa çıktı. Kaç, kaç aldım, kaç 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 kaç. Benim güç puanıma bak, onların kesine bak. Oo, çok iyi. Arkadaşlar güç puanı topluyorum şu an. <laughs> Şöyle toplayalım. Şimdi toplayalım arkadaşlar. Durun. Topladık. Topluyoruz. Durun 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 durun. Ana, ana ölüyorum. Ölüyorum ana. Ana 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 ana. İçim. Hadi. Alsana alsana alsana. Ölüyorum. Öldüm arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.